Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak tatlısı yapıyoruz. Pazarda aldığım kabağı yıkadım, kuruttum. Pazarda soymuştum, bir daha soydum. Biraz serttir ama bu aparatla kolay soyulur. Gerçekten kabak tatlısı çok hafif ve çok da güzel, lezzetli yani. Kabağımı doğruyorum, tencereye koyuyorum. 1 kilo kabak, bir bardak toz şeker üstüne döküyorum. Bir gece beklesin, o suyunu salıyor zaten. Sumu koymaya gerek yok. Sulanır zaten. Bir gece beklesin. Bir de sulanmış hali. Koyuyorum, kısık ateşte pişiyor. Suyu bittikten sonra kapatıyorsunuz. Servise hazır. Kaymakla, cevizle servis edin. Çok lezzetli bir tatlı, hafif. Ya maliyeti de yok yani şu anda. En hafif tatlı. Afiyet olsun.